Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Elon Musk'ın Mars'a doğru gönderdiği uzay aracı ile birlikte uzaya olan ilgi bir hayli arttı. Uzay deyince akla ilk gelenlerden biri de NASA oluyor. NASA belli başlı nedenlerden dolayı astronotları seçip uzaya gönderiyor. Her ne kadar pek çok insanın hayalinde uzay olsa da orada yaşamak hiç kolay değil. Hemen hemen her türlü karmaşık durumun içinden bir şekilde çıkmayı başaran NASA bazen de cevabını bir türlü bulamadığı sorularla karşılaşabiliyor. Öncelikle astronotların uzayda tuvalet ihtiyacını nasıl karşıladıklarını hiç merak etmiş miydiniz? Pek çok insan uzayda suyun bile olup akmadığı bir yerde mutlaka tuvalet ihtiyacını merak etmiştir. Bugüne kadar birçok astronota ev sahipliği yapan uzay istasyonu, insanın uzaydaki yaşama alışması için de en önemli yer konumunda. Ve uzayda her şey dünyadakinden farklı olduğu için tuvaletler de kısmen farklı. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda iki adet tuvalet bulunmakta. Ve bunlardan biri NASA'nın bin dokuz yüz altmış yedi yılında geliştirdiği tuvalet ve diğeri ise uzay istasyonunun Rus tarafında bulunan ikinci tuvalet. İdrar için ucunda vakumlu huni olan hortum kullanılır. Kadın ve erkekler için farklı tuvaletler olmasa da farklı yapıda huniler vardır. Ancak her astronotun kendine ait hunileri vardır ve bunlar paylaşılmaz. Astronotlar önce vücutlarını oturdukları klozete bağlarlar. Bu sayede yerçekimsiz ortamda tuvalette sabit kalır ve havalanmazlar. Uzayda suyun doğru kullanılması en önemli konulardan biri olduğu için bu tuvaletler suyla değil, vakum gücüyle aynı hava ile çalışır. Astronotlar tuvalete girmeden önce tuvalete özel bir poşet takar ve çıkarken poşeti alırlar. Ayrıca astronotların uzun süre uzay aracının dışında kalmasını gerektiren görevler sırasında altlarına bez bağlamaktan başka seçenekleri bulunmuyor. Gördüğünüz gibi bayağı zahmet isteyen bir aktivite. Bu zor tuvalet aktivitesinden dolayı NASA astronotlarını göndermeden önce tuvalet eğitimi veriyor ve hatta en iyi yapanlar arasında uzaya gitmek için yarışlar bile yapılıyor. Astronot adayları arasında en iyi olanlar uzaya gitmek için hazırlığa başlıyorlar. Uzayda yine tuvalet ile ilgili büyük bir problem var. NASA hala astronotların dışkıları konusunda tam olarak ne yapacağını bulabilmiş değil. Aslında uzay aracında olan astronotlar için bu tarz bir sorun mevcut değil. Asıl sorun astronotların kıyafetleriyle direkt olarak uzay ortamında oldukları zaman. Rick Mastracchio'nun konu ile ilgili açıklamaları şu şekilde. Ay'a doğru yolculuk yapan bir mürettebat düşünün. Acil bir durum oluyor ve araç kabin basıncını kaybetmeye başlıyor. Bu nedenle de astronotlar uzayın uygulayacağı basınçtan korunmak için uzay kıyafetlerini giyiniyorlar. Böyle bir durumda uzay kıyafetlerinin içinde kalan astronotlar tuvalet ihtiyaçlarını nasıl giderecekler diyor. Astronotların uzay kıyafetleri temiz hava, su ve yaklaşık altı gün kadar yetebilecek besin maddelerini sağlamakta. Ancak astronotların tuvaletleri geldiği zaman durum değişiyor. NASA'nın yetişkin bezleri tarzında bazı çözümleri var. Ancak bunlar sonuç itibariyle geçici önlemler. Sonuç olarak astronot bezi değiştirmek için kıyafeti çıkartmak zorunda. Bu konuda ise bizlerden yardım isteniyor. NASA, astronotların dışkıları konusunda yaşadığı probleme bir çözüm sunabilecek kişi veya kişilere tam otuz bin dolar ödül vereceğini açıkladı.
Sorun şu ki ağırlıksız ortamda katılar uçup sıvılar dağılabilmekte. Yani bu katı ve sıvılara dağılmadan, uçup gitmeden müdahale edilmesi lazım. İşte bu konuda NASA nasıl bir çözüm geliştirilebileceği konusunda yardım beklemekte. Peki sizce sorunun çözümü nasıl olabilir? NASA geliştirdiğiniz fikrin en iyisi olduğuna ve bir yıl içerisinde test edilip üç yıl içerisinde de uygulanabilir olduğuna karar verirse size otuz bin Amerikan doları ödeme yapabilir. Yorumlarda görüşlerinizi yazabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.